Vatana indiğimizde tanklar 5-6 tane en az sırayla dizilmiş tankın ardı ardına orada durduğunu gördük. Zaten açıkçası bir darbe olduğunu da çok bir yarım saat, bir saat önce teyit edebilmiştik. Başka bir yere gitmektense en yakınımıza geldikleri için tanklar oraya müdahale etme ihtiyacı duyduk. Caddeye indiğimizde henüz sadece caddedeki insanlar vardı. Gelen yoktu. Bazı araçların önlerinin kesilmesi, yani tankları hareket ettiremememiz için yolla araçları kontaklarını kapatıp dizmek gibi bir ihtimal geldi bazılarımızın aklına. Belediye araçları, otobüsler vesaire de kullanıldı. Tankların önünde toplumdan böyle çeşitli insanlar vardı. Abi ne yapıyorsunuz, ne işiniz var burada? Daha olayın ilk sıcak anlarıydı. Tepki gösteriyorlardı. Ben de indiğim anda Bülent Yıldırım ve Cihat Gökdemir avukat vardı yanımızda. Bir yandan fotoğraf çekmeye, bir yandan da yani hani ne işiniz var burada, siz kimin askerisiniz, buradan gidin demeye başladım. Tabii daha ilk dakikalardan itibaren ateş ediyorlardı açıkçası korkutmak amacıyla. Bu olanlar daha saat 11-12 arasıydı. Yani 11'e 10 geçiyor, 11'e 20 geçiyor olabilir. Ya o saatlerde dahi ateş ediyor olmaları açıkçası dikkat çekiciydi ama hareket etmiyorlardı. Derken ilk tankın önüne geçtik. Daha fazla ileriye gidip de vatan emniyeti kontrol altına alamasınlar diye. Önündeydik ve bir yandan da sosyal medyadan çağrıda bulunuyorduk. Takipçilerimize, arkadaşlarımıza. Ben Bülent Yıldırım'ın bir videosunu çekerek arkadaşlar Bülent Yıldırım da sizi dışarıya çağırıyor, gelin bunları durduracağız inşallah diyerek paylaştık bunların hepsini. Faydası da oldu. Bir yandan yabancı medya bu işin sokaktaki ayağının nasıl olduğunu gördüğü için bu videoları, bu fotoğrafları ilk başta çok fazla kullandı. Derken o tanklardan sadece öndeki, daha sonra içinden Mithat Aynacı'nın çıktığı tank kaldı. Çünkü ciddi bir kalabalığa ulaşmıştık biz orada. Yani 50 kişiden herhalde bir 5000 kişiye falan çıktı sayı. Ciddi bir mücadele verildi derken Sayın Erdoğan'ın konuşmasıyla beraber zaten sayı biliyorsunuz yani bir anda inanılmaz dehşet boyutlara ulaştı o kalabalık. İçeridekiler, tankın içerisindekiler hem dehşete kapılmışlardı, özellikle er pozisyonundaki çocuğun gerçekten yüz ifadesi dehşet içerisindeydi. Korkuyordu, ne olduğunu anlayamıyordu ama Üst rütbeli komutan, tabii biz o zaman onu tanımıyoruz. Ciddi anlamda gergindi, sürekli telefonuna bakıyordu, mesajlara bakıyordu ve bir yandan yaklaşan oldukça ateş ediyordu. Haliyle kalabalık, yani bir yerden sonra sadece protestocu olmuyor. Çünkü yani bir darbe girişimi var karşınızda. Polis de daha sonrasında geldi ama o zamana kadar tamamen birebir halkla işte Gülenci asker karşı karşıyaydı diyebiliriz orada. Yavaş yavaş tankın üzerine çıkılmaya başlandı. Tankın üzerine çıktıkça ateş ediyorlardı falan ama önden, arkadan, sağdan, soldan derken bunu bir şekilde başardılar. En önemli şey şuydu açıkçası. Kalabalığın içerisinde bazı taşkınlıkları olan, olabilecek insanlar vardı ama bir yandan böyle bir darbe girişimine karşı olup bir yandan da bu taşkınlıkları yapan insanları, yapma ihtimali olan insanları kontrol altında tutmaya çalışan bir çoğunluk vardı. Bu o manada çok önemliydi. Allah korusun, yani yaklaştıkça ateş eden, orada olmaya demokratik manada hiçbir hakkı olmayan bir gruptan bahsediyoruz. Ve açıkçası işte biliyorsunuz yani işte yok kafa kesti, o kesti, bu kesti diye bir sürü görüntüler var ki. Bir darbeyi kafa kesme durumu elbette olmadı ama bir darbeyi ellerinizle, kollarınızla, çıplak elinizle durdurmanın şiddet kullanmaktan başka da bir ihtimali yok. Yani karşınızdaki size silah sıkıyor. Hal böyleyken olan o toplumda olan o reaksiyon diyeyim, o otokontrol diyeyim, taşkınlık yapabilecek insanları durdurma hali gerçekten çok çarpıcı ve takdire şayandı. Derken polisin gelmesiyle Mithat Aynacı'nın ve diğer askerlerin içeriden çıkarılması birbirini takip etti. Ve bir şekilde orada ilk başta bir hani bitmiştir diye mutlu oluyorsunuz. Çünkü herkes kendi bulunduğu noktada neler olduğunu biliyor. Bir yandan diğer yerlerde çatışmaların yaşandığını falan okuyorduk sosyal medyadan. O sırada Saraçhane'de durumun kötü olduğu ve oraya gitmemizin daha iyi olacağı hemen hızlıca konuşuldu. Arabalara bindik, elimizden geldiği kadar Saraçhane'ye yaklaşmaya çalıştık. Yalnız biz Saraçhane'ye vardığımızda Fatih üzerinde ilk defa F-16'lar uçmaya başlamıştı ve bu sonic boom etkisi yapacak şekilde <coughs> alçak uçuş gerçekleştiriyorlardı. Tabii insanlar bir yandan uçaklar alçak uçuş yaparken kaçışıyorlar. O an geçtikten sonra tekrar gerisin geri Saraçhane Meydanı'na doğru ilerlemeye çalışıyorlardı. Biz itfaiyenin arka tarafından, Fatih Camii'nin arka tarafından yürüyerek, aracı park ettiğimiz yerden yürüyerek meydana doğru iniyorduk.
Orada çeşitli amcalar gördük, teyzeler gördük, genç arkadaşlar gördük. Belki orada az evvel namazdan çıkmıştı. Belki kafeden nargile içerken kalkmıştı. Belki son çayını yudumluyordu. Hepsinin az evvel rutin bir cuma akşamı yaşarken hayatı değişmişti ve en ilginci bu kadar ani bir saldırı altında bu kadar müthiş bir çaba ve işbirliği ve hani vatanını savunma arzusu beni inanılmaz duygulandırdı açıkçası. Orada onu gördüğümü söylemeliyim. Normalde biliyorsunuz canını kurtarmak isteyen insanlar Saraçhane Meydanı'na indiğimizde açıkçası kendimi İstanbul'da ama işgal altında hissettiğimi söyleyebilirim. Yani sıradan bir darbe girişimi gibi gelmedi bana. Bir yandan yukarıdan F-16'lar uçuyor, bir yandan sela sesleri var, bir yandan siren sesleri var ve inanılmaz fazla silah sesi var. Sanki yani böyle Türk askeri darbe yapıyor gibi değil de yabancı düşman askeri Saraçhane Meydanı'na inmiş hepimizi tarıyor gibiydi açıkçası. Oradaki durumun gerçekten katliama benzediğini söyleyebilirim. Mahşer yeri gibiydi. Çok kalabalıktık. Bülent abiler, Cihat abi, Cihat abinin eşi yine onlar da beraberdik. Şarjımın son dönemleriydi. Tek bir video çekebildim ve paylaşabildim orada ama açıkçası belki hayatımda paylaştığım son videoda olabilirdi. Bunu açıklıkla, rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü gördüğümüz görüntüler çok korkunçtu. Dakika geçmiyor bir yaralı geliyor. Dakika geçmiyor bir yaralı geliyor. Gençler bir yaralıyı araca bindirmeyi başarıp hastaneye gönderiyor. Hemen ardından bir tane daha geliyor. İnsan o yüzden inanamıyordu açıkçası. Bu kadar kısa zaman içerisinde hani bizim insanımız, bizim vatandaşımız, bizim askerimiz dediklerinizin nasıl bu kadar vahşi olabildiklerini anlayamıyorsunuz. Tabii oradaki mücadele çok uzun ve çok çetindi. Allah oradaki mücadeleyi veren arkadaşlarımızdan razı olsun. Sonunda orada da başarıya ulaşıldı ama çok fazla can kaybettik. Saraçhane bu manada İstanbul'da herhalde Boğaz Köprüsü'nde, Şehitler Köprüsü'nde olan durum kadar acıklı bir durumdu ama çok şükür vatanımızı bırakmadık diyebilirim.